Tekfür aydur. Bu yiğidi anadan doğma soyun. Soydular. Mahrem yerlerini örttü. Geri her şey meydanda. Soyulmuş yiğidi meydana getirdiler. Kanturalı cemal ve kemal iyesi yiğit idi. Güzellik ve olgunluk sahibi. İyi dinleyin. Oğuz'da dört yiğit nikab ile gezerdi. Neden peçe takıyor? Çünkü o kadar yakışıklılar ki gören aşık oluyor. Kanturalı nikabın serpti. Peçesini açtı bak. Selcen Hatun köşkten bakarıdı hatırlarsanız. Taraklığı boşaldı. Kedisi mavladı. Avsıl olmuş dana gibi ağzının suyu aktı. Eli ayağı boşaldı yüzünü gördüğü zaman. Kedisi mavladı dediği arkadaşlar vaginası ıslandı. Açıkçası tam olarak bu. Evet, daha önce hikayeyi ilk okuduğumda izleyiciler şok geçirmişlerdi. Evet, bizde de pussy derlermiş. Baygınlık geçiriyor Selcen Hatun. Ay diyor, Allahu Teala diyor, babamın gönlüne esinlese de yani benim için bir başlık belirlese, bu güzeller güzeli yiğit de o başlığı ödese, ay bu güzellikteki bir yiğit canavarların elinde helak olacak diyor. Henry Cavill'i gördü yani, tamam mı? Henry Cavill'i Oğuz Türk'ü versiyonu düşünün, onu gördü yani.